Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi lgs 2023 tayfa olarak muhteşem ilerliyorsunuz. Çok iyi çalışıyorsunuz. Tebrik ediyorum. Harikasınız. O liseleri kazanacak mısınız diye soruyorum. Hep beraber kazanacağız tabii hocam. Rahat ol sen diyorsunuz. Şimdi öncelikle yorum kısmına geliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya hocam biz bu liseleri kazanacağız diyeceğiz. Ve yorum kısmında bakalım kim ne kadar istekli yazıyor bunu görmek istiyorum. Gerçekten de o liseleri kazanacak mısınız? Bir gelin bakalım yorum kısmına gösterin kendinize. Şimdi öncelikle biz ne yapacağız? Biz neler yaptık? Çarpanlar ve katlar işledik. Ebob ekok işledik. Çarpanlar ve katlarla ilgili MEB tadında muhteşem sorular çözdük. Bugün de üslü ifadeler işliyoruz. Bundan sonraki konseptimiz şudur arkadaşlar. Ben soru üzerinde konuyu anlatacağım. Konuda çok bir şey yok zaten. Sizin en önemli şeyiniz çok fazla soru tipi görmeniz. Ve soru tipi de görürken yeni nesile yakın, temele yakın sorular görmeniz. Yani yeni nesile yakın sorular görmeniz gerekiyor ki bu sorular nasıl çözülebilir, neler yapmamız gerekiyor şeklinde yorumlar yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle biz bu şekilde ilerleyeceğiz. Muhteşem ilerleyeceğiz. LGS'nin sonuna kadar beraberiz. Rahat olun, hiç sıkıntı yoktur. Peki arkadaşlar, buraya baktığımızda ben sizlerle beraber çalışmayı devam ettireceğim. Güzel bir şekilde çalışmalara gideceğiz. Rehberlik, motivasyon, işte bir beraber çalışma seansları başlayacağız. Canlı yayında oturacağız, beraber çalışacağız. Hatta bugün yapabiliriz onu. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Hadi bakalım, like'lar da atıldığına göre efendim başlayalım. Ha? Hadi ben başlayayım. Hadi başladım. Bugün bir farklılık görüyorsunuz değil mi? Ne yaptım? Kendimi hop bu tarafa aldım. Yok, bu tarafa aldım. Siz daha rahat görebilirsiniz diyor arkadaşlar. Her şey sizin için arkadaşlar. Yani görüyorsunuz neler yapıyoruz neler. Şimdi öncelikle biz tabii ki Solomat'tan ilerliyoruz. Solomat kısmından ilerlemeye devam edeceğiz. Buradaki sorular üzerinden konuyu anlatmaya çalışacağım. Hem de sizler soruyu görmüş olacaksınız. PDF'ini de sizlere oluşturacağım. PDF'ini de oradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de bu soruları çözebilirsiniz. Peki. Bir dakikanızı alıyorum. Bu niye kapandı? Tamam, çok güzel, geri geldi. Aha. Bakın. Öncelikle bazı kuralları ben size vereyim de hocam yok şöyle oldu böyle oldu falan filan demeyesiniz. Bakın arkadaşlar, üslü ifade demek şudur. Üslü. Mesela A'mız bizim için ne? Taban. Tamam mı? A'mız taban. Mesela buraya bir 2 diyelim. Bu da bizim için ne olacaktır? Kuvvet. Okey. Şimdi tabanın kuvveti kadar yan yana çarpılması. Ne yapıyorum? A çarpı A şeklinde yazıyorum. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi her sayının A'nın, mesela A'nın sıfırıncı kuvveti ne olacaktır? Her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Dikkat etmemiz gereken şudur arkadaşlar. Eksi A'nın sıfırıncı kuvveti 1'dir. Ama eksi A'nın sıfırıncı kuvveti eksi 1'dir. Yani biz burada paranteze dikkat edeceğiz. Anlaşıyor muyuz? Her sayının birinci kuvveti kendisidir. Buna da dikkat edeceğiz. Şimdi şöyle bir durum var. Burayı çok karıştıranlar var. Mesela negatif olan, mesela A'nın eksi ikinci kuvveti.
Bunu ters çeviriyoruz. Bunu göreceğiz de onu diğer konuda göreceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Mesela negatif sayının kuvvetini aldığımda eğer burası çift ise, bak burası çift ise her zaman pozitif gelecek. Ben mesela negatif bir sayının kuvvetini aldığımda burası tek ise o zaman negatif gelecek. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Tamamdır. Bir de şunu söyleyelim arkadaşlar. Şunu geri getireyim. Şimdi tabanlar aynıysa ne olacak? Toplam işlem yapacağız. Yani şöyle düşünün. Mesela A çarpı A, kuvvetlerimiz aynı, tabanlarımız aynıysa o zaman tabanı aynı şekilde yazıp kuvvetleri toplayacağız. Bu çarpma işlemindeydi. Bu soru da bizim işimize yarayacak. Hemen bunları siliyorum ve gelip soruyu yorumluyorum efendim. Şimdi bu soruya baktığımızda <clears throat> benim sesim niye bu kadar şey çıkıyor? Tamam, şu an iyi değil mi? Tamam, şu an çok iyi. Biraz daha sakin konuşmam lazım. Çok hararetli konuşuyorum. Peki buna göre Muhammed ilk zıplayışında zeminden kaç santim yüksekliğe ulaşmıştır demiş. Bakalım Muhammed neler yapmış. Görselde Muhammed'in 22 santim yüksekliği olan trambolin üzerinde dördüncü kez zıplayışı ile ulaştığı yükseklik görülmektedir. Tamam. Muhammed her zıplayışında bir önceki zıplamasının iki katı kadar zıplamıştır. İlk zıplayışını soruyor. Şimdi öncelikle şunu düşünün arkadaşlar. Muhammed 4 üzeri 4'te şu an değil mi? Yüksekliği 4 üzeri 4'te. Ben 4 üzeri 4'ü nasıl yazarım? İki tabanında yazayım ki işim kolaylaşsın. İki tabanında nasıl yazarım arkadaşlar? Hemen bakıyorum, ben şu 4'ü 2 üzeri 2 diye yazıyorum ve bunu 4 şeklinde yazıyorum. Ve biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Üssün üssü diyoruz arkadaşlar. Üssün üssü. Üssün üssü demek şudur aslında. Mesela bak burada bir kuvvet var. Kuvvetin kuvvetini almış aslında. Biz burada şunu yapmıyoruz. 2'nin 4. kuvvetini almıyoruz. 2 ile 4'ü çarpıp 2 üzeri 8 şeklinde yazıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Burada kalıyoruz. Peki <clears throat> 2 üzeri 8'deymiş bu çocuk. Arkadaşlar baktığımızda 4. kez zıplayışı diyor ama bize ilk zıplayışını söylüyor değil mi? O zaman şöyle diyoruz. 2 üzeri 8 bölü 2, bu birinci zıplayışı, bu ikinci zıplayışı, bu da üçüncü zıplayışı. Zaten bize ilk zıplayışında nerede olduğunu söylediği için biz bunu bu şekilde 3'e, yani 2 üzeri 3'e bölmemiz gerekiyor zaten. Ben de bunu bilerek 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde yazdım ki olayı görün diye. Şimdi yukarısı 2 üzeri 8, aşağısı 2 üzeri 3. Şimdi şöyle bir kuralımız da var arkadaşlar. Bir şey kısmına baktığımızda şunu aşağıda olan, yani pay ve paydaya baktığımızda paydayı yukarıya çıkardığımızda üstümüz işaret değiştirir. Hemen şöyle ifade edeyim. Burası 2 üzeri 8 de çarpı 2 üzeri eksi 3 oluyor. Neden? Burada pozitifti, negatife çıkıyor. Zaten biz öğrendik, tabanlar aynıysa öğretmenim üstleri toplarım ben. 2 üzeri 8 eksi 3, özür dilerim. 8 eksi 3 olacaktır buradan. O zaman burası da 2 üzeri 5 olacaktır. Peki 2 üzeri 5 nedir?
2 üzeri 5'in ben 2 üzeri 5'in ben 32 olduğunu biliyorum. Ve bir de 22 santimetre de burada var. O zaman yerden yüksekliği, zeminden yüksekliğini sorduğu için 22'yi de eklediğimde buradan 54'ü yakalıyorum arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana olacaktır. Şimdi bu soruya bakalım. Bu soru bizden ne istiyor? Öncelikle bir soruya bakalım. Sakin oluyoruz. Diyor ki buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi oluşturulan üslü sayılardan birine eşit değildir? He tamam, kurala bir bakalım. Ne diyor bizden? Kural ne istiyor bakalım. Şimdi yukarıda verilen altıgen şeklindeki uçurtmada mavi üçgenlerdeki sayılar taban olarak, bu maviler taban olacakmış. Tamam, okey. Sonra sarı üçgenlerdeki sayılar üst olarak yazılacakmış. Buradaki sarılar da arkadaşlar üst olacakmış. Yani veya kuvvet de diyebiliriz buna. Kuvvet de diyebiliriz. Peki <clears throat> nasıl yapacağız bakalım. Şimdi maviler taban olacağı için hemen şöyle düşünüyoruz. Aşağı bakıyoruz. Şıkları düşünmemiz gerekiyor. Bak şıkları düşünmemiz gerekiyor. 1 bölü 16'yı ben nasıl yazarım? 1 bölü 16 demek arkadaşlar 2 üzeri eksi 4 demek. Doğru mu? 2 üzeri eksi 4. Yani 2 üzeri eksi 4'ü ben nasıl yakalayacağım? Baktığımda 2 üzeri eksi 4 diye bir şey var mı? Şimdi öncelikle ben şunu görmem gerekiyor. Eksi yani şeyler negatif olacağı için arkadaşlar, şunlar negatif olacağı için maviler taban olacağı için ben maviyi taban olarak görmem gerekiyor. O yüzden 2'nin eksi 4. kuvveti. Var mı? Bakıyorum. Var mı öyle bir şey? Yok. Ama 4'ün eksi 2. kuvveti olabilir. Değil mi? Mesela ben 4'ün eksi 2. kuvvetini alırsam bu da 1 bölü 16 yapar. Ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz o zaman. Yani bu 1 bölü 16 var. 1 bölü 9 dediğimiz arkadaşlar nedir? Hemen şu şekilde şurayı siliyorum. 1 bölü 9 dediğimiz şudur. 1 bölü 9'u ben şu şekilde ifade ederim. 3 üzeri eksi 2 ifade ederim. Neden 3 üzeri eksi 2 yaptığımda negatif bir sayı olduğu için kuvvet, ben bunu bu şekilde yapıp 3 üzeri 2'ye çeviriyorum. Çünkü dedik ya taban, yani pay payda kısmına baktığımızda payda yukarıya çıktığında negatif oluyor. Aşağıda indiğinde bu sefer de payda aşağı indiğinde ne olacak? Bu sefer de şey değiştirecek, yani işaret değiştirecek. Eksi ise artı olacak. O yüzden bu şekilde ifade ettim. 3 üzeri eksi 2. Tamam, eyvallah. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar 3 üzeri eksi 2'yi bulabilir miyiz? Evet, bak burada 3 var. Burada eksi 2 var. 3 üzeri eksi 2'yi bulabiliyoruz. Bu da gitti. Eksi 27. Ya da şöyle düşünelim. Bir 1'e bakalım. 1'i bulabilir miyiz 1'i? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Taban herhangi bir mesela şeye baktığımda eksi 1'in herhangi bir kuvvetini aldığımda, mesela 2'nin kuvvetini aldığımda bu zaten 1'i elde edecek. Bu da gitti. Ama biz eksi 27'yi buradan elde edemiyoruz. O yüzden cevabımız tabii ki Ceyhan olacak efendim.
Şimdi bu soruya bakalım, bu soru bizden ne istiyor? Şimdi buna göre çikolatanın yenen kısımlarının çikolatanın tamamının oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. He. Şimdi yenen kısmına baktığımızda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçası yenilmiş. Peki tamamına bakmak gerekiyor. Şimdi burada 4 var. Burada kaç var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 4'ten 24 dilimdir diyoruz. Tamam mı? Peki 24 dilimse bize yenen, bak yenen kısımlarının çikolatayı tamamını oranı. Yenen kısım neydi? 4, 6. O zaman 6 bölü 24 yapmamız gerekiyor. 6 bölü 24'ten de ne olur? 6 ile sadeleştirirsem şuraya yazayım. Şöyle yapayım, daha güzel olur. Daha büyük yazayım mesela. Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken şu yenen kısım ilk ne diyorsa onu üst tarafa yazmamız gerekiyor. Yenen kısım dediği için yenilen kısım nedir? 6'dır. Tüm durum neydi? Tümü 24'tü. O zaman ben 6'ya bölersem 1 bölü 4 olacaktır bu. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 4 kısmına baktığımızda şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. 1 bölü 4 dediğimiz şey şudur aslında. Hemen şunu ifade ediyorum. 1 bölü 2 üzeri 2'dir aslında. Şimdi şunu düşünmemiz gerekiyor. Ben bunu nasıl yazıyordum? Eğer pay ve payda kısmına baktığımızda paydayı yukarıya taşıdığımda üssü kuvveti negatif olacaktı. Aa tamam o zaman. Burada hocam ben bunu yukarıya taşıyorum. Şöyle oluyor. 1 çarpı 2 üzeri eksi 2 oluyor. Zaten bunu 1 ile 2 eksi 2 üzeri eksi 2'yi çarptığımda aynı ifadeyi verecek. O zaman cevap 2 üzeri eksi 2'dir derim öğretmenim. Ve cevabı Bolu diye yapıştırırım. Sen harikasın. Sen kralsın. Muhteşemsin. Harikasın. Sen var ya sen. Sen harikalar diyarısın. Harikaların harikaların harikasısın. Muhteşemsin. Ya sizi var ya nasıl övüyorum görüyorsunuz değil mi? Biz çünkü sizi çok seviyoruz. Bizim için çok değerlisiniz. Harikasınız. Harikalar diyarının diyarısınız. Tamam. Evet şimdi bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu sorumuz bizden ne istiyor bir görelim. Şimdi diyor ki görselde verilen birbirine eş basamaklardan oluşan 448 birim yüksekliğindeki merdivenin bir basamağının yüksekliği 2 üzeri x artı 2 birim olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yapmamız gereken şudur. Bakın buranın mesafesini vermiş mi adam? Evet, buranın mesafesini vermiş. Şimdi buranın mesafesini vermiş mi adam? Evet vermiş. Şimdi olay şudur aslında. Bakın arkadaşlar şunları düşünün. Bakın hatta farklı renkle yapayım. Beyaz mı olsun? Bak şurayı düşünün. Bak şuraları düşünün. Ben bunların hepsinin toplamını versem ne oluyor kardeşim ya? Allah Allah. Tamam ya. Sakin ol ya. Sakin ol. Tablet sakin ol. Allah'ını seversen. Evet. Bak şimdi. Burası, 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 burası ve burası.
Bana şu uzunluğu vermez mi? Değil mi? Verir. Verir. Bak mesela düşünsene, bak bu buradan gitti. Bu buradan kesildi. Şu şekilde düşünün. Şöyle devam ediyor. Buradan bu şekilde geliyor. Buradan bu şekilde geliyor. Buradan bu şekilde geliyor. Ve buradan bu şekilde geliyor. Ve burada. Bak aynı oldu. O zaman yapmamız gereken şudur canlarım. Diyoruz ki burada 2x, 2 üzeri x artı 2 verdiği için kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var burada. Pardon, 7 tane var. Bir de burada var, 7 tane var. O zaman ben diyorum ki 2 üzeri x artı 2'den kaç tane var? 7 tane var diyorum. Arkadaşlar 2 üzeri x artı 2'den 7 tane var ve neye eşit? Buraya eşit değil mi? O zaman ben 448'e eşittir diyorum. Ve şunu yapıyorum. Diyorum ki ilk önce her iki tarafı 7'ye böleyim. Çünkü şu 7'den ben kurtulmam gerekiyor. 7'den bir kurtulayım ki işlemimi daha kolaylaştırayım, değil mi? O yüzden de buradan kurtulacağız arkadaşlar. Ben bunu 7'ye böldüğümde, bakın 448'i 7'ye böldüğümde, şu şekilde 7'ye böldüğümde buradan kaç çıkacak bakacağız. Öncelikle 6 kere olduğu için 6 kere 7 42. 42. Buradan 28 kalacak. O zaman burada da 64 kalıyor. Doğru mu? Tamam, doğru. Tamam. Bir daha hesaplayayım. 42, 28, 7, 14, 28. Tamam. Çok güzel. Peki arkadaşlar buradaki de 7 de birbirini götürdü. Ne kaldı? Son durum ne kaldı bana söyler misiniz? Son durumda 2 üzeri x artı 2. Evet, beyaz görünmüyor. Mor alalım. 2 üzeri x artı 2 eşittir 64. Bitmedi işlem. Bak burada bir 2 üzeri 2 kaldı. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2 diyorum. Çünkü burada tabanlarımı eşit olduğunu görüyorum. O zaman ben bunu parçalarım diyorum. Ve parçaladım. Ağzını burnunu kırdım bunu. Dövdüm bunu. Evet, sonra 64 kısmına bakıyoruz. Ben her iki tarafı neye bölmem gerekiyor? 4'e bölmem gerekiyor. Şuradaki 2 üzeri 2 yani 4'ü götüreyim diye. Buradaki 2 üzeri x'i yalnız bırakmam gerekiyor. Ben bunu 4'e bölersem buradan 1 kalacak. 24 olduğu için 16 olacak. O zaman 2 üzeri x 16'dır. Buradan da x ne geliyor arkadaşlar? 4 geliyor. O yüzden de cevabımız C olacak. Şimdi 5. sorumuz bizden ne istiyor? Hemencik bakıyoruz efendim. Buna göre Eray bitiş noktasını hangi değer ile tamamlar diyor. Ne ile tamamlayacak? Tamam, bir şey gibi düşünün bunu ya. Bir oyun gibi düşünün arkadaşlar. Burada bir oyun varmış gibi düşünün. Tamam mı? Bak başlangıç noktası eksi 3 ile başlıyormuş. Tamam, başlayalım. Şimdi sayısının karesini almasını istiyor. Ne yapacağız? Eksi 3'ün karesini alacağız. Hemen burada eksi 3'ün karesini alıyorum. Tabii ki eksi 3'ün tamamını aldığım için parantez ifadesi kullanmam gerekiyor. Peki eksi 3'ün karesini aldım. Eksi 3'ün karesi neydi? Eksi 3'ün karesi dedi ki hani negatif bir sayının karesini aldığımızda veya kuvvetinin çift olduğunu gördüğümde kesinlikle pozitif olduğunu görmem gerekiyor.
Pozitif olacak. Peki bu neden pozitif? <clears throat> Çünkü arkadaşlar eksi 3 çarpı eksi 3 olduğu için buradaki negatifler birbirini tamamlayıp pozitif olacak. O yüzden. Ama tek olsaydı bu sayı burada bir tane eksi 3 kalacaktı. Buradaki bu eksi, buradaki eksi bütün buradaki pozitifi negatif hale getirecekti. O yüzden bu şekilde diyoruz. Çift olursa pozitif, tek olursa negatif diye. Bunu aklımızın bir kenarına sokacağız efendim. Peki <clears throat> pozitif olduğu için eksi 3'ün karesi 9 olacaktır arkadaşlar. Pozitif çıkacağı için 9 eksi 4 ifadesi bana neyi verecektir? 5'i verecektir. Burada 5'in eksi 2. kuvvetini al demiş. 5'in eksi 2. kuvvetini alıyorum. Sonra 3. kuvvetini alacağız. 5'in eksi 2'sinin 3. kuvvetini alıyorum. Sonra bitiş noktasında ne olacaktır? Burası ne olacaktır? İlk önce burayı hesaplayalım. Eksi 2 ile 3'ü çarparsam eksi 6 olacaktır. Ben bunu şu şekilde yazarım arkadaşlar. 1 bölü 5 üzeri 6 şeklinde yazarım. Bana ne diyor? Çarpma işlemine göre tersini alırsam bu bölme bir işlemiydi. Yani taban pay ve payda kısmına baktığımızda o zaman ben bunu ne yapacağım? Yine aynı şekilde tersini aldığım için 5 üzeri 6 şeklinde yazacağım. Yani cevabımız Adana olacaktır. Efendim hemen 6. sorumuza bakıverelim. Bakalım şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bizden ne istiyor abi? Bu soru bizden ne istiyor? Bak buna göre mavi cisimlerden en fazla kaç tane daha tartıya eklenerek tartma işlemi yapılabilir demiş. Tamam. Öncelikle buna bir bakalım. Görselde maksimum tartma kapasitesi 2 kilogram olan tartı ile aynı renkte olanlara özdeş olan cisimlerin tartılması gösterilmiştir. Tartının her bir bölmesi, yani şuradan bahsediyor arkadaşlar, şu bölmeden bahsediyor. 0,2 kilogramlık kütleye karşılık gelmektedir. Peki ben şunları bir kontrol edeyim, bir düzenleyeyim. Yani 4 üzeri eksi 1 ne demektir? 4 üzeri eksi 1 demek aslında ne demek? 1 bölü 4 demek. 1 bölü 4 ne demek arkadaşlar? Ben bunu ne yapmam lazım? Bunu 25 ile çarpmam gerekiyor ki 100 yapayım. Bunu da 25 ile genişletiyorum. Yukarısı ne oldu? 25 bölü 100 oldu. Zaten ben buna ne diyorum? 0,25 şeklinde ifade edebiliyorum. Veya 1 bölü 4'ün 0,25 olduğunda zaten biliyorduk. Ama bilmeyenler için bu şekilde bulduğumuzu söyleyebilirim. Peki 2 üzeri eksi 3 nedir? 2 üzeri eksi 3 hemen şu şekilde ifade ediyorum. 1 bölü 8'dir arkadaşlar. Peki 1 bölü 8'i de ben 125 ile genişletirsem 1000 yapar. Şunu da 125 ile genişletiyorum. Hemen o zaman 125 bölü 1000 yapar arkadaşlar. Bu da bize neyi verecektir? 0,125'i verecektir. Peki bunların değerlerini bulduk. Yani sarı 0,125, mavi 0,25. Okey mi? Okey efendim. Okey efendim. Şimdi benim şöyle yapmam lazım. Bunları toplamam gerekiyor ki kaç kilogram olduğunu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen toplayayım. Şimdi mavi için 0,25 bir de 0,25 daha var. O zaman 0,5 yaptı. Doğru mu?
Evet. Artı hemen şunları topladığımda arkadaşlar şu şekilde topluyorum. 0,125 0,125 baktığımızda buradan toplama işlemini yapayım. 15 elde var 1 2 4 6 7 1 2 3 375 yani 0,375'i yazdım. Peki ben bunları topladığımda buradan ne gelecek? 0,5 burada var. 0,3 burada var. 5, 6, 7, 8 yani 0,875 olacaktır. Tamam mı efendim? Tamamdır efendim. 0,170. Bize ne kalıyor geriye? 2 kilogram olduğu için arkadaşlar burada 1,125 kilogram daha tartmam gerekir diye biliyorum. Peki maviden sorduğu için maviden 0,25 ya. Ben mesela 4 tane aldığımı düşünün arkadaşlar. 0,25'i 4 tane alırsam 1 yapar. 5 tane alırsam 1,25 yapar. Ama bize ne gerekiyor? 1,125 gerekiyor. O yüzden yani 5 tane alsam tartmayacak zaten. Tamamını tartmayacak zaten. O yüzden ben diyorum ki maviden 4 tane alırım diyorum. Ve bu şekilde işlemimi sonlandırıyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Diğer soru gelsin bakalım. Şimdi 7. soru bizden ne istiyor bakalım efendim. Bu arada arkadaşlar biraz hasta gibiyim galiba. Sesim ne kadar çatallaşmış efendim ya. Sese bakar mısınız böyle? Borazan gibi sesim var. Evet, buna göre M'nin en büyük değeri aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Bakalım hangisi olacak. Görselde verilen plaka çiftlerinden alttaki tabanı, üstteki ise üssü ifade etmektedir. He, yani burası taban olacak. Burası da üst olacak. Okey, işimiz tamam. Eksi 2 var, 2 var, 3 var, 4 var sayılarının her biri birer plakaya gelecek şekilde yapıştırılıyormuş. Tamam, yapıştırılsın bakalım. Sıkıntı yok efendim, sıkıntı yok. Bize en büyük değerini sorduğu için öncelikle şunu diyorum. Eksi 2'nin bir böyle pozitif değerini almam, yani çift değerini almam gerekiyor ki bana bir pozitif versin değil mi? O yüzden ben direkt şöyle eksi 2'nin ikinci kuvvetini alayım. Eksi 2'nin ikinci kuvveti bize neyi verecektir? 4'ü verecektir. Bir kere burada anlaştık. Sonraki kısma baktığımda arkadaşlar şu şekilde 3 ve 4. 3'ün dördüncü kuvveti mi daha büyüktür? Yoksa 4'ün üçüncü kuvveti mi daha büyüktür? Evet, tabii ki de 3'ün dördüncü kuvveti daha büyüktür. Arkadaşlar en büyüğünü istediği için o zaman ben 3'ün dördüncü kuvvetini alıyorum. 3'ün dördüncü kuvveti bize 81'i vermez mi? 81'i verecek. Bir de burada 4 vardı. Bir de buraya 4'ü eklediğimde o zaman en büyük değeri zaten 85 olarak bulabiliyoruz. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi ben bu şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunun tabii ki üslü ifadelerin üslü ifadelerle işlemler 1, üslü ifadelerle işlemler 2 kısmı da var. Yani daha üslü ifadeler bitmedi. Daha bir ilk bölümüydü. Ondan sonra ikinci ve üçüncü bölümleri de üslü ifadeleri bitireceğiz. İnşallah faydalı oluyordur. Elimden geldiğince sizlere bu şekilde faydalı olmaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kalplerim sizlerle arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.